İlk olarak ayrı kalan kısımları soruya birleştirelim rasyonel sayı ifadesinde. Yani A sayısını alttakiyle çarpıp yukarı eklememiz gerekiyor. Bu kısım alttakiyle çarparsak A B C üste ekledik. bir. Paydası değişmiyor. Eşittir üç. Sağ tarafta da yapalım aynı işlemi. B ile çarptığımızda yine A B C ifadesi gelecek. Artı bir. Bölü paydası değişmez. A C eşittir dört. İçler dışlar çarpımında A B C artı bir sayısı üç B C'ye eşit buradan. Bu kısımda da A B C artı bir sayısı dört A C'ye eşit. Dolayısıyla iki tarafta da A B C artı bir olduğu için üç B C ile dört A C birbirine eşit olarak bulduk. Burada C'leri götürebiliriz. C'nin sıfır olma ihtimali var mı bakıyoruz. C verilen ifadede paydada. Paydada sıfır olsaydı eğer tanımsız olacaktı. Burada tanımsız olmadığına göre C'nin sıfır olma ihtimali yok. Dolayısıyla C'leri sadeleştirebiliriz. üç B eşittir dört A ifadesini bulmuş olduk. dört A'yı karşıya atarsak üç B eksi dört A eşittir sıfır olarak bulunur. Soruda bizden altı B eksi sekiz A'yı istiyor. Her iki tarafı iki ile çarparsak altı B eksi sekiz A sıfırı iki ile çarptığımızda yine sıfır olarak bulunur.